Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videodan hepinize hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar Minecraft çekiyorum. Minecraft'ı bayağı beğendiniz. Ben de Minecraft çekiyor, çekiyorum. Yanımda e, iki kardeşim ve kuzenim Hamza var.
أجي
Hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, şu anda korkunç yağmacının evindeyiz.
Hoş bulduk.
Onları kesip bakalım sandık var mı? Onları alacağız sandık varsa arkadaşlar.
Ben hemen Adem'in
Hemen ekran görüntüsünü değiştirip geri geleyim ben. Evet. Evet arkadaşlar, değiştirdim. Ee, bu eşyalar sorarsanız nereden geldi, daha demin e, ses kaydı bozuktu arkadaşlar. Baktım bozuk çıktı. Bundan da ben arkadaşlar yeniden başladım. Şu anda ses kaydı var.
Neymiş lan Ece, Ece zombi.
Ve şu anda bakayım e, yağmacı daha demin var mı burada?
Öldürdünüz ya hani ses kaydı bozukken.
Ama şey ya.
Adem nerede?
أنا لقيتني
Şey soracağım, burada sandık bulabilir miyiz biz?
Güzel tamam Adem.
Sandık.
Buluruz ya.
Sandık var mıdır Hamza?
Şey var.
Server arkadaşlar kasabilir çünkü dört kişi girdik.
Ben kör oldum burada.
Hamza da kayıda girdi arkadaşlar. Kayıt yapıyor şu anda.
Ben bile başlayacağım. Olmadı
Tabii arkadaşlar böyle bir saat e, aa benim tahta, ben niye tahta kılıç kullanıyorum?
Aha! Yağmacı.
Adem'in kılıcı var mı?
Evet. Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoma hepiniz hoş geldiniz.
مينو مينو هذا مينو هذا
Minecraft oynuyoruz arkadaşlar ve Minecraft'ta yepyeni bir seriyle başlıyoruz birinci bölüm olarak. Şu an yanımda arkadaşlar Bade ve Taha var. Hoş geldin.
هذا ما
Al sandık.
Ne var? Bırak videoda göstereyim.
Barut.
Video videoyu göstereyim bırak.
وين وينو؟
Bekle.
Arkadaşlar bu arada onların
أنا
Söyleyeyim. Söylüyorum artık. on tane barut. Lan kim vuruyor? Ubade yemeğim yok zaten.
Ben vurmadım.
Adem vurma. Of, lan Adem.
Hamza sandık bulduk. Sandık bulduk Hamza.
Ya bir kalbim var. Adem öldürüyor.
Oha, sandıklar buldum. Sandık buldum. Ben de Hamza gel bulduğum yere bak.
Ne çıktı?
Hiçbir şey yok.
Yok, burada hiçbir şey çıkmıyor.
أنا الصندوق.
Ben de
ما في شيء.
Ta, o, o sandığı Hamza daha aldı işte.
أنا أخذت الصندوق.
Yok, bu sandığı ben almadım.
Arkadaşlar burada sandık arıyoruz yine biz. Sandık arıyoruz, belki iyi bir şey, güzel bir şey çıkar.
Herkes ayrıldı ya hemen.
falan doğru
Ben buradan meşale alacağım. Lazım olur bana.
Burada gizli sandık oluyor. Ben bir tane ondan girdim.
Eğer meşale varsa bana versenize.
Bende bir tane var.
Bende iki tane var çünkü ben kazıyorum.
Neredesin Hamza? O odada mısın? Bekle geliyorum. İşte bunun, bunun aynısında daha bir tane sandık buldu sanki. Ya gelin biz odun kazalım ya. Bir şey yok şu evde. Ya da bizim ev mi olsun?
Aha, dayak yiyor. Hayır, bırak beni iskelet al.
Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Server kasabilir arkadaşlar. Çünkü dört kişi girdik servere.
وينكم؟ ساعدوني، وينكم؟
Kardeşim illaki girmek istedi.
انتوا وينكم؟
Biz de onu aldık servere. Ya da üç kişi.
Ben dışarıdaki lamba şeyden ya.
وينكم؟ إيه إيه
Şuradan halı çalıyorum ben. Halı evimi ev, evi süslendirmek için. Ben arkadaşlar evi
Burada bir tane meşale gördüm, hemen
إيه
süslendireceğim.
çaldım.
لا تطلق.
Meşaleyi çaldım. Burada da meşale var. Çal.
Meşaleyi ben de alayım artık.
Hayır hayır halımı. Kim vuruyor?
Hmm.
Bu kim lan? Lan Adem beni de öldürecek ya. Yavaş ol. Gelin çıkalım haydi.
Kanka elmas set buldum.
وينكم؟
Hamza buraya. Arkadaşlar e, şey bulmuş Hamza.
Mi, Ubade.
Elmas set. Elmas. Neredesiniz?
Ubade. Altı yağmacı önümde duruyor. Altı tane yağmacı. Ön.
Önünde mi?
He, görüyorum onları.
Dur. Neredesin? Ben geldim.
Üst katta.
Buradayım ben.
Adem gel ben.
Bak gel bak, bir tanesi bazıları içeri girdi.
Çüş. Nerede Hamza nerede? Elmas set bulmuş.
Ben Adem'in yanındayım. Aa, bir tane adını gördüm. Adem gel ben.
حمزة، حمزة بني دادا.
Ubade hazır mısın?
Saldır o zaman.
Abi.
Aa, Ubade saldırıyor, az canım var benim.
Arkadaşlar ben şunları çok seviyorum. Şu arkadaşlar ben yapmayı bilmiyorum ama. Yapmayı biliyorum ama bulamıyorum.
Tek yedim.
Oha tek yedi. Ben de tek yerim ha. Tekler beni, ben kaçıyorum.
Tamam ben zaten dışarıdayım, bana gel.
Hamza seti göster seti. Oo!
Hamza sen de öl artık ya.
Hamza'nın seti var arkadaşlar, bana yeter, onların yanına gitmeyeceğim. Daha gel biz e, ağaç kasalım.
Hamza içeri. Kurtar beni.
Evet sen de gel Hamza artık. Gel çok.
Kömür kasıyorum kanka. Birkaç tane de balta açalım. Elmas setim var oğlum.
أنا فوق.
Gel bana ver o elmas seti. Ben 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 daha çok hak ediyorum.
Ya bir git ya. Her yerde ben daha hak ediyorum
Kaç kere öldüm.
عينه عليك.
dostum.
Arkadaşlar çok kasıyor.
هون لك.
Ya herkes oha.
عينه عليك.
Patlatacağım ha kafa. Gel lan bu.
Ha? Evet arkadaşlar şu anda ağaç kazacağız. Buraya ağaç kazmak için baya bir ağacımız var. Bunun için buraya biraz böyle bir hızlı hızlandıracağım buraya ağaç kazarken.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi böyle bir ev yaptık ve herkes ayrı yaşayacak. Ben burada evim var arkadaşlar. Evim burada benim.
Ne?
Herkes herkes ayrı yaşayacak ama nasıl şey olarak ayrı yaşayacağız arkadaşlar? Tek evler ayrı ya da e, istediğimiz birbirimize verebiliyoruz arkadaşlar.
Yani o kadar.
Evet. Şu anda ben e, kömür aramam lazım.
Benim burada bir sürü kömür var.
Hamza,
Söyle. Doğru.
kayıtta mısın? Ben şu anda kayıda girdim tekrar.
Ben şey, e, hızlandırma kayıtındayım.
Ben hızlandırmayı e, geçtim. Şu anda şey kaydındayım. Normal çekiyorum konuşarak. Arkadaşlar böyle olduğunda yani oyun kasıyor. Birazdan arkadaşlar gelir. Evet. Oyun kasıyor çünkü baya bir kişi var oyun serverda.
Üç kişi.
üç ama Adem e, gelirse daha çok çökecek oyun.
أبيض وأسود.
Arkadaşlar şu anda tamam, odunlarımı evimi bitirebilirim artık. Odun topladım on tane. Ve kömür aramaya gideceğim birazdan ben arkadaşlar.
Oh, bana bak benim evim nereye koyulacak. İzle.
Bu evini yaptı, hatta bitirmek için bitirdi.
Bana bak benim evim nerede.
Ne oldu?
Bak evime. Oo, çok rahat.
Şöyle şöyle kapat.
Kimsesiz.
Ne?
Kimsesiz.
Oo kanka bir tane mağara buldum.
Yemin et.
Kesin şu anda var.
Benim yanım taş dolu ya. Ne diyorsunuz lan siz? Kimsesiz.
Benim mağara direkt evinin arkasında ya.
Mağara tam evin arkasında mı senin?
Yani biraz.
Evet, ben evimi bitirdim. Işıklandırmayı tabii ki arkadaşlar şu gittiğimiz eve harcadım hepsini. Bundan Taha'dan ödünç isteyeceğim kömür. Belki takas yapar bana.
Işınlanırsa.
Ee, Taha neredesin?
Ne? Vallahi çok uzaktayım. Hiç gelemezsin. Işınlanırsan çok sevinirim.
Niye uzakta yapıyorsun evini? Hani yan yana yapıyorsun?
Ne bileyim. Birden uzaklaştım. Çok güzel bir yer çünkü manzara da çok güzel.
I'm Louis Baba.
Bak böyle bir yer.
Kesin şu dağa çıktı. Evet, dağa çıkmış, ben dedim.
Daha değil, altın boş.
Louis Baba.
Lan altaya düştüm.
İşte dedim ya. Neredesin şu anda?
Ee, şu an evime doğru yürüyorum.
Aa burada, gel daha, gel da, gel bak.
يطلع بيتي. يطلع من بيتي.
Daha daha ee, bana şey ver, kömür ver.
يطلع من بيتي.
Kömür isterim.
يطلع من بيتي.
Kömür istiyorum, kömür kömür.
Adem bekle.
Kömür istiyorum, kömür kömür.
Ya Adem'e çıkartayım dur. Ya çıldırtma beni ha.
Kömür ver, kömür kömür.
Şimdi var ya düşersem canım azalttı.
Kömür kömür kömür.
Vermeyeceğim. Özür, özür dile.
Kömür ver. İste, istediğin şeyi veririm karşılığına.
Taş, taş şeyim taş var.
Taş kaç tane?
إيه يكسر يكسر
Hatta taş değil de bana bir tane yün ver.
Tamam al. Al bir tane yün, bana şey ver.
Beş tane verdim.
Tamam, iyi iyi iyi, beş tane çok yaparım.
Yün nerede?
Verdim. Evet gördüm.
Tamam güzel. Haydi bak.
Hamza sana yün vereyim mi karşılığına, ama şu diamond seti ver.
Oha!
Ne?
İstemez. Bende iki tane yün, yün var da. Bir tane
Bak Ubade. Bu orada yaşayacak.
Gördüm ben orayı. Şuraya arkadaşlar hemen ışıklandırma yapacağım.
Aa ben yol yapmayı düşünüyorum. Çünkü düşeceğim ikide birde.
Şöyle hemen meşaleye çevirelim. yirmi tane meşalem var. Hamza Hamza yirmi tane meşale vereceğim. Sen bana şu elması ver. <laughs> Ya inat ver, inat etti arkadaşlar, vermeyecek şunun üstündekini. Evini bozarım.
Umurumda değil. Ben hemen crafting table'da yapayım.
Şuradan arkadaşlar kömür bulursam çalarım.
يوصل.
صفر الليل.
Kömür lazım bana lan. Vurdu. Arkadaşlar vurdu. Vurdu. Ben şu mağaraya gideceğim.
Gel gel mağara benim evin arkasından gel göstereyim.
Mağara mı var?
ضرب الميكروفون الليلي.
Neredesin? Neredesin?
Çok güzel, gel üstte çıkmam lazım.
Lan kömür buldum. Kömür kömür. Gözümün önünde kömür buldum. Ha, hem de Hamza'nın evinin yanında. Dur.
Benim evin arkasında da bayağı bir
أنا الميكرو.
Şunları kullanacağım arkadaşlar.
Benim kaç tane toprağım oldu? Sorunu yapmak için.
Kömür buldum.
صفر الليل الميكروفون الزحسة برك الشك الليل.
Kömür. Kömür. Kömür.
Karım ya.
Kömür.
Adem hala elli altı tane yetecek mi ki?
Ben bayağı kömür buldum.
Lan o bari ben iki istek alırım ha burada.
ده موسيقى.
Neyi?
Kömür iki istek veriyorum.
Ya siz de artık kendinize bir yatak yapın. Ben yatak yaptım.
Bende yatak var.
Hamza yatak var mı?
Dün aldım ya senden bir tane.
Bir, bir tane şey koyun.
Tamam ben veririm beleşe.
Abi canım elmas
Yo al al al. Neredesin?
ياكلوني الصبح.
Al bir tane var zaten bende.
ادخل على الصبح.
Gel.
ادخل أنا على الصبح.
Bekle Adem.
Oyun bug'a giriyor işte arkadaşlar.
Bende bug yok.
Bende de yok. Hamza'da var.
Ha şimdi biraz bug oldu.
Tamam neredesin?
Bende bug'a girdi oyun.
Al şunu.
ولا الصبح.
Al.
ادخل على الصبح.
Lan envant. Al.
ادخل على
Adem'e her zaman gündüz yapacağım.
Çünkü ben senin üç tane e, yününü çaldım zaten. Bundan verdim. Ya da vermezdim.
Abi canım.
Ya da vermezdim, bilirsin sen beni.
Adem'e her zaman gündüz ya.
Aa zaten koyun buldum. Yünümü tekrar istiyorum. Gel şunu kes.
الصبح.
<laughs> Hemen arkadaşlar şuraya ışıklandırma yapayım.
انتوا ليكو انتوا ليكو وأنا
Işıklandırma yapayım ben buraya arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, evi düzeltip geri hemen geliyorum, hemen geri. Evet. Evet arkadaşlar geri geldim. Gördüğünüz gibi evimi yaptım buraya arkadaşlar. Baya güzel bir küçük bir ev yaptım kendim için. Buraya da bir atölye yaptım. Daha bitirmedim arkadaşlar. Bir şeyler içine koyacağım. Şurada fırınlar var tabii ki.
لا.
Bu benim evimin içi. Hemen göstereyim size. Burada fırını kırdığım için toprak kaldı. Bir de size daha ile e, Hamza'nın evini göstereceğim. Hemen Hamza'nın evine gö- göstereyim. Hamza'nın arkadaşlar Hamza'nın evi şöyle e, baya güzel gözüküyor dışarıdan arkadaşlar. Bir de içinden bakalım. İçi bitmedi de e, bitirince de yine bakarız. Bu arkadaşlar birinci bölüm. İkinci bölümde arkadaşlar madene ineceğiz. Üçüncü bölümde de şey yapacağız. Yok tarla. Bu da Hamza'nın evi böyle arkadaşlar. Şurada sandığı var.
Göster o oraya Oda olacak.
Oda olacak arkadaşlar. Bir de üst kata bir oda yapacak. Üst katı onun odası. Hemen Taha'nın yanına gidelim. Taha'ya yürüye, yürüyerek gidemeyiz. Çünkü bayağı uzak eve. Hatta şuradan e, gö göster gösteremiyorum hala evini.
Bekleyin, daha ulaşmadım.
Çok uzak bir evde arkadaşlar. Bizim yanımızdan yapmadı.
Işınlan bana.
Şuradan göster.
Işınlan. Işınlan.
Işınlan ya da sen ışınlan orada.
Işınlanıyorum arkadaşlar. Or orada
Bana bana ışınlanır.
nere e, adın hemen ışınlandım.
Geri dön. Gel yukarıya çık yavaş.
Ya şu arkadaşlar yaptığı dağa bakın. Şurada evi. Nerede?
Orada.
Bak arkadaşlar şurada.
Yok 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 anne.
Bizim ev ner bizim ev gözükmüyor arkadaşlar. Nasıl bir yere yapmış ya?
Gel gel çık, çık yukarı, içini göster.
Bur belki düş düşmezsem şimdi ben. Arkadaşlar şu yaptığı yere bakın.
Anne bir tane video çektik beraber.
Ye yere bakın arkadaşlar. Fena. Şu içine geçelim arkadaşlar.
Şu an
Böyle arkadaşlar ve şöyle bir ev. Neden bizim yanımıza gelip de yapmadı arkadaşlar?
Ne bileyim, burayı güzel görünüyor.
Bir manzara yapmış arkadaşlar. Bir atlayalım biz buradan hemen. Şöyle. Evet. Ölmedi. Hayır, hayır, ben niye atlıyorum? Ölecektim ya, doğru, ben sekiz levelim. Leveller giderdi.
Yok gitmiyor, ben atladım, çok atladım.
Ben Hamza'ya ışınlanacağım yine. Hamza Bekir.
Tamam ben atlayacağım. sekiz demeyelim tamam mı? Atlıyorum şu an.
Dur, nereye Hamza Bekir Y T'ye ışınlandım. Arkadaşlar şimdi o zaman biz evimize gidip hemen videoyu bitir bitirmeye geçelim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Böyle videoların devamı için bu videoya like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın.
Hamza şey, mağaran nerede?
Ve dediğim gibi yarın arkadaşlar e, yine Minecraft çekeceğiz arkadaşlar. Yarın madem e, videosu gelebilir ya da yarından sonra bir de baş, diğer günde arkadaşlar tarla videosu gelecek. Hoşçakalın.
Dört beş topla.
Bay bay.